Hepiniz hoş geldiniz. Eğer insanların aptal aptal hareketler yapıp salak salak konuştuğu, özürlü özürlü hareketlerini alıp sinir krizlerinin geçirdiği salak salak videolar izlemek istiyorsanız tam yerindesiniz.
Oğlum bir, bir, bir tek Burak şey
Başlasın F beşe bas.
Evet evet Burak abi aramıza alabilir.
Alex'e.
<laughs> Lan ne oluyor?
<laughs>
<laughs>
Bir Burak'ı aramıza alabilir miyiz?
Bir tek Burak Alex.
Kanka şunu araya al, buraya ayar, ayar alabilirim.
Tamam beyler. <laughs> Tek Alex. Tek. <laughs>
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 Evet arkadaşlar, bunu arkadaşlar, arkadaşlar, bir arkadaşlar, ben onu Minecraft arkadaşlar, ben.
Başladık mı bro?
Evet bro. <laughs> Arkadaşlar öyle ejderhalar falan var işte.
Bro. Bumerang yapıyorum.
Oğlum çok değerli şeyler veriyor.
Beyler boomerang nasıl yapılıyor söyleyeyim de önce.
Oğlum G ağacı veriyor, G ağacı veriyor. Çabuk beş zümrüt bulun.
Kanka L şeklinde.
Ya oğlum sapıtma, sapıtma kanka ya.
Ya yapma, öldüm.
Pardon, pardon, elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı, elim kaydı.
Ya. Just enough item.
Ya balgam atma, atma balgam.
Kanka bazen boomerang.
Oğlum ejderha geldi. Ejderha geldi.
Bir dakika ne?
Lan ejderha geldi, ejderha
Abi geliyor.
Ya ejderha değil bu.
geldi.
Ne bu?
Amphitheater bu.
Saldırıyor mu?
Ne kan just item'sın?
Hayır, sen sen vurursan saldırırım.
Craft şeyini mi yüklüyorsun?
Aha.
Ya bunu hangi gerizekalı saldırdı?
Bir adam lan saldırıyor bana, saldırıyor.
Ya gerizekalı Serkan.
Beyler bana saldırıyor.
Ya kanka onu vur.
Lan taşı.
Serkan tuttu kaçırdı. Kanka saldırıyor. Saldırıyor. Saldırıyor.
Yok kanka.
Ölüyor.
Bence biz buradan kaçalım kanka.
Ver bekleyin iki dakika. Abi attım. Allah pardon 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 pardon.
Deri lazım.
Pardon.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
<laughs> Pardon beyler, vallahi yanlışlıkla attım.
Oğlum bunu kim yaptı lan? O ne lan elindeki? Kocaman lan. Bu ne oğlum? Nasıl yaptın?
Bir tane çıktı kanka.
Ya iki tane vardı orada.
İskelet vardı.
Ben mızrak yaptım.
İskelet.
Kime sokayım?
Keko'nun kolpasına bak.
<laughs>
İki tane çıktı, bir tane çıktı diyor ya kolpacı.
Tekrar. Bak kılıcıma bak.
Bu ne oğlum ya? Hileyi kafa ya. Bu ne kanka?
Demir yaptım.
Oğlum onları al bu arada.
Katana mı?
Hı?
Steel
Harbi mi?
Evet, iron bir de.
Diamond'ı var mı katananın? Bu ne?
Nedir bu?
Steel ore ne beyler? Steel ore.
Steel güzel, demirle aynı güçte. Kır açma.
Kanka.
Ver gelin gelin çabuk yanıma gelin. Gel gel gel. Maden aşağı gidiyor burada bayağı bir. Kanka elmasa benzer bir şey buldum Burak. Ne bu?
Hakan yeni madenlerden işte. Neymiş?
Ne iyi mi, güzel mi?
Angel.
O zaman bilmiyorum.
Ya.
Mal
Lan oğlum.
Abi bekleyin dur bekleyin.
mısın oğlum? <laughs> Salak mısın?
Furkan.
Beyler pembe maden buldum, pembe.
Ya her yerde örümcek buldum.
Hı?
Pembe maden buldum.
Harbi. Maden yapılır o zaman. Adı ne? Adı ne?
Turmalin. Gel. Hocam mor maden buldum.
Allah benimdir.
Kemik attım kanka. Yün attım.
Aa aşağı düştüm.
Yok, fabrik mi Forge mu?
Arkanda.
Kanka normal
Arkanda.
Forge,
Serkan.
Minecraft işte, hangisini alıyor bilmiyorum.
forge, forge.
Hocam, hocam, hocam çabuk yanıma gelin.
Nerede? Ha.
Garip bir şey buldum hocam.
Hocam neredesin ki?
Kanka hocam çabuk aklıma gelin, çok garip bir şey buldum.
Kanka çok güçlü o.
Almayın demirleri, almayın ha, benim de demirleri almayın.
Bence dört kişi alırız zırhla.
Tuna.
Hani, hani tek alıyordun?
Arkadan atıyorum, bumerang atıyorum arkadan.
Öldürdüm.
Helal.
Oğlum biz siz niye öldürdün?
Ne çıktı?
Şey çıktı. Troll dişi çıktı. Evet.
Kanka ben Minecraft'ta olmayan ürpertici sesler duyuyorum bu arada. Aa kanka şu mantar şeyinden buldum. Neyse sonra o zaman bir daha gireriz.
Oha kanka Safir bu arada çok güçlüymüş lan. Yo Safir
Oha ma bu
Kanka safir.
bayağı güçlüymüş lan.
sapire mi? Oo. Kanka sapirden bu arada ejderha zırhı da yapılıyor galiba.
Ne kadar? Evet evet o zaman zırh ama ejderha zırhı yapalım.
Hayır hayır, ejderha zırhı yapılmıyor. Bu ejderhanın
Farklı mı?
Çok farklı kanka.
rengi.
O farklı.
Oha. Oha o zombinin elindeki ne?
Yani takım. Kanka o şu bizim yap yaptığımız şeyleri onlar da kullanabiliyor.
Farkındayım kanka.
Mesela ya
Oyunda özel madenler mi var? Burada garip bir şey buldum.
Evet evet.
Aynen.
Oğlum yarım saattir ne hakkında konuşuyoruz kanka?
Özel madenler var kanka.
Kanka ben atıyorum kendi konumu, gelin istiyorsanız.
Atsana, yakınsam geleceğim ya direkt.
Açacağım ben kanka.
Oğlum ah oh ölüyorum. Ah ah. Diken atıyorlar, diken atıyor bir şeyler bana. Gelmeyin, gelmeyin. Kanka
Dinozor var mı dinozor?
ya beyler gidip ejderhanın şeyini açacaksınız.
beyler beyler kocaman nether portalı var kanka, gelin. Arkamdan gelin.
Oha o ne lan?
Kanka orada bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum örümcek yumurtası gibi bir şey buldum. Tepesine düştüm.
Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim.
Örümcek çıktı.
Kocaman ejderha var, kocaman ejderha var.
Kanka Tuna Tuna ejderha var.
Evet fark ettim.
Hadi kaç.
Ne o ejderhası, bence alırız kanka.
Hadi buradan gidek. Buradan o şeyle gidek.
Nigga I found zümrüt.
Bronz iş görüyor mu?
Ya tipe bak gerizekalı.
<laughs> Ne var?
Ben o arkada oturduğundan galiba.
Eğer deniz kızlarına rastlamazsak iyi.
Allah evet onlar
Niye?
Deniz kızı mı var?
çok tehlikeli. Nasıl heyecanlandı?
Evet kanka seni çekiyorlar böyle.
Serkan heyecan sek, Seko e, elin titremesin bak.
Aşık oluyorsun kanka, direkt kendilerine çekiyorlar.
Twelve seconds later.
Lan ne oluyor? Deniz kızı geldi. Lan deniz kızı geldi.
Nasıl? Nerede?
Uçuruyor kanka beni.
Ay.
Uçuruyor kanka beni.
Ay altında yiyorum altında.
Serkan çabuk.
Lan yürü git.
Nerede oğlum?
Kim vuruyor lan?
Bak bak orada.
Yok.
Lan beyler geliyor ya.
Oha bunlar kim?
Seko.
Ananı satayım.
Ne iş?
Bak beyler beni de götürün, beni de götürün beyler.
Gel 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 kaç kaç.
Seko.
Oğlum çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Dur dur yardım yardım yardım.
Tuna yardım et.
Yunuslar yardım ediyor.
Geliyorum geliyorum. Dur dur dur. Vurun lan.
Beyler.
Vurun.
Baltam kırıldı.
Vur vur vur.
Yardım edin.
Beyler saldırın. Arkamızda arkamızda. Beyler.
Lan zombi geliyor, zombi geliyor.
Kanka bir şey geliyor. Kanka.
Lan gidecek.
Kaç kaç kaç.
Kanka bu Seko yüzünden bana her şey geliyor ya.
O geliyor geliyor.
Geliyor böyle geliyor böyle geliyor böyle. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor. Uçum uçum.
Kanka çok hızlı gidiyor.
Yardıma gelin yardıma gelin.
Kanka gel. Kanka gel.
Yardıma gelin yardıma gelin. Geri dön geri dön. Dön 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 dön. Dön dön.
Çabuk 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 çabuk.
Karaya çıkıyorlar, karaya çıkıyorlar.
Nasıl çıkıyorlar? Çıkıyor.
Kanka çık çık şey denizden çık çık.
Aa, aa düştüm düştüm. Ya şuna beş kişi büllük avlıyoruz şu an ya.
O adamın çantası var. Okul çantası var adamın. Beslenme çantası var.
<laughs>
Evet şeyden çıktı zombiden.
Kanka Audera sana oyundaki en havalı şeyi veriyorum.
Oo,
Bakayım.
Oğlum
Bak bak
bro.
e, ejderha derisinden yapınca ejderha
hocam bak.
E ne yapalım kanka, maymuna benzedi ya, tipe bak.
derisinden yapınca boynuzları oluyor.
Ya işte bir tez abdeki.
<laughs> Harbi var.
Zümrüt'ten set var mı ya? E, çok hayalim var benim.
Beyler gelin.
Keşfetmek istiyorum.
Kanka var var Enes var, Emerald Chest var.
Nasıl var?
Ciddi mi var?
Buna bak ne yaptım.
Tamam.
Yo gel gel şimdi vereceğim.
Aa, oğlum upgrade falan var oyunda.
<laughs>
Kanka şu solda şu şeyden var gene.
Oo geliyor geliyor geliyor.
Aha geldi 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 beyler geldi geldi geldi.
Karaya çıkın karaya çıkın.
Bu ne lan?
Ne oluyor?
Wow wow.
Bismillahirrahmanirrahim, bu ne?
Tokatla tokatla.
Çok vuruyor, dur ya,
Eyle le
Öldür
yatak koyacağım, yatak
le
beyler öldür öldür.
koydum.
eyle le le.
Öldür beyler öldürün beyler öldürün.
Yatak koydum.
Oha ne oluyor?
Yatağa sağ tıklayın.
Yolla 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 yolla.
Video kapağı çıktı.
<laughs>
Tokat tepeyi.
Çiş çiş çiş. Kanka çiş yap çiş yap çiş çiş.
Aa, kılıç var. Ya bu kılıçla vurma kılıçla vurma.
Lan tepe göz var tepe göz var beyler tepe göz var.
Nerede nerede neredesin Serkan, neredesin?
Var tepe gözü var. Kılıçla dalmayın.
Minecraft parodilerindeki tepe göz lan bu.
Minecraft parodileri derken.
Tam tepe.
Bu ne?
Oğlum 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 Nazlarcan.
Allah hocam aldı beni, aldı beni, aldı beni, aldı beni.
Yap.
Öldüm.
Ya oğlum.
Hayır kanka ne yaptınız ya?
Vurun beyler, canı az kaldı, çok az kaldı.
Hayır.
Öldü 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 öldü.